Ondaki bu iştiyak ve sadakati gören Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Selman, kölelikten kurtulmak için efendinle antlaşma yapsan olmaz mı? Buyurdular. Bunun üzerine Selman radıyallahu anh, çukurlarını da kazmak şartıyla üç yüz hurma fidanı dikmek ve kırk ukiyye, bir ukiyye yaklaşık yüz yirmi sekiz grama tekabül eden bir ağırlık ölçüsüdür, altın vermek üzere anlaştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de ashabına, kardeşinize yardım ediniz buyurdular. Kimi on, kimi on beş, kimi yirmi, herkes imkanı nispetinde yardımda bulundu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ey Selman, fidanların çukurlarını kazıp bana haber ver de, onları kendi ellerimle dikeyim buyurdular. Selman radıyallahu anh şöyle der, fidanlardan bir tane bile tutmayan olmadı. Her biri senesinde meyve verdi ve meyvesi yendi. O günlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme madenlerden birinden tavuk yumurtası kadar altın getirilmişti. Onu mübarek diline sürdü ve "Al, Cenab-ı Hak bununla senin borcunu ödeyecektir" buyurdular. Altını aldım. Alacaklıya ondan tartıp tartıp verdim. Vallahi o küçük altın külçesinden tam kırk ukiye tarttım. O öyle bereketliydi ki, sanki o altınla Uhud dağını tartmış olsaydım, muhakkak altın daha ağır gelirdi. Selman radıyallahu anh artık Hendek ve sonrasındaki bütün seferlerde hep Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanındaydı. Selman radıyallahu anh'ın Allah yolundaki fedakarlıkları, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme muhabbeti ve sünnet-i seniyeye bağlılığı, onun Ehl-i Beyt'ten sayılmasına vesile olmuştur. Selman radıyallahu anh, her haliyle ve bilhassa da Allah yolundaki fedakârane gayretleriyle öyle güzel bir numune şahsiyet haline gelmişti ki, Ensar ve muhacirler, Selman bizdendir diyerek onu paylaşamaz olmuşlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de hem onların arasını bulmak, hem de Selman radıyallahu anh'ı taltif etmek için Selmanu minna ehlel beyt, Selman bizdendir, ehli beyttendir buyurdular.
Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Dikkat edin, benim dostlarım babamın ailesi değildir. Benim asıl dostlarım Allah Teala ve salih müminlerdir. Şüphesiz benim asıl dostlarım müttakilerdir. Selman radıyallahu anh'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanındaki mevkii çok farklıydı. Sahabiler Peygamber Efendimiz'e bir şey sormak istediklerinde Hazreti Selman'ı araya koyarlardı. Zira o Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle nasıl konuşulacağını çok iyi bilirdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle der: Bazı geceler Selman-ı Farisi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle baş başa kalırlardı. Neredeyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle bizden çok görüşürdü. Hazreti Selman radıyallahu anh şöyle anlatır: Ben hastayken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ziyaretime gelmişti. Çıkarken, Ya Selman, keşefallahu durrake ve gafera zenbeke ve afâke fî dînike ve cesedike ilâ ecelik. Ey Selman! Allah sıkıntılarını gidersin, günahını affetsin, ölünceye kadar dinine kuvvet, bedenine sıhhat ihsan eylesin buyurdular. Selman-ı Pak radıyallahu anh, hayatı boyunca sadaka yememiş, kimseden bir şey kabul etmemiştir. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Teala bana dört kişiyi sevmeyi emretti ve kendisinin onları sevdiğini haber verdi buyurmuş ve Hazreti Ali, Ebu Zer, Mikdat ve Selman'ı zikretmişlerdir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, cennet şu üç kişiye müştaktır. Ali, Ammar ve Selman buyurmuşlardır. Selman radıyallahu anh'ın evine gelen bir kişi, içeride bir kılıç ve Kur'an-ı Kerim'den başka bir şey göremeyince çok şaşırmıştı. Selman radıyallahu anh ise, önünde ulaşılması zor ve meşakkatli bir yerin, yani ahiretin bulunduğunu, oraya salimen varabilmek için mallarını harcadığını söyledi. Selman radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin saçlarını tıraş ettiği için berberlerin piri kabul edilmiş ve kendisine Selman-ı Pak denilmiştir.
İki kişi Hazreti Selman radıyallahu anh'a selam verip, "Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabisi misin?" diye sordular. O da, "Bilmiyorum" cevabını verdi. Gelenler acaba yanlış birine mi geldik diye tereddüt ettiler. Selman radıyallahu anh sözlerini şöyle tamamladı. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Onun meclisinde bulundum. Ancak Allah Resulü'nün asıl sahabisi, onunla birlikte cennete girebilen kişidir. Selman radıyallahu anh, vefatı yaklaştığında hanımına, "Daha evvel sana verdiğim misk kesesini getir. Onu biraz suyla karıştırıp etrafıma serp. Biraz sonra misafirlerim gelecek. Onlar yiyip içmezler ancak güzel kokuyu severler" dedi. Meleklerin güzel kokudan hoşlandıklarını kastediyordu. Hanımı onun bu arzusunu yerine getirip dışarı çıktı. Bir ses işitip geri döndüğünde Selman-ı Farisi Hazretlerinin vefat etmiş olduğunu gördü. Allah ondan razı olsun. Hicri otuz dört veya otuz altı, miladi altı yüz elli dört veya altı yüz elli altı senesinde Medain'de şehiden vefat etti.